tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından bir bir iki iki üç üç, üç dört <laughs> <laughs> teletabi <Sessizlik> Denet abi zamanı Denet abi zamanı Denet abi zamanı Denet abi zamanı Tinki vinki vinki dipsi dipsi oh <Sessizlik> abi Cöylek abi. Ee, merhaba desenize. Merhaba. Tinki <laughs> dipsi, la la, po, teletabii. gitti bu teletabiler?

E tabipire tabipire tabi geliyor. Hop. Tere top gibi zıplamaya karar verdiler. Evet top evet. gibi zıplayalım. Tabiler tabi püreye dikkat edin ama. Opp, opp, opp! フフしフ。<laughs> Yardım etmek ister misin? Bir Hadi gel bakalım. Büyük annesine patates toplamakta yardım etti. Hadi gel benimle net. Dur şunu da alayım. Şimdi sen süzgeci taşı, ben de tırpanı taşıyayım. İstersen buna da yardım edebilirsin canım. Taşıyorum. Onu da taşırım. Onu da ver. Pekala canım. Taşırım. Ne kadar yardımcı oluyorsun? Aa, her yer çiçek dolu. Şimdi ne yapacağız? Nereden başlamamızı istersin? Buradan başlayalım mı? Şimdi bunu itekle. Evet, kuvvetle itekle. İtekliyorum. <laughs> evet, işte böyle canım. Daha kuvvetli. Daha kuvvetli. Hadi çok güzel. İşte böyle. İtiyorum. Evet, biraz daha. Ah. İşte itiyorum ya. Ah patates gördüm. Patates. Hemen süzgece koy. Hadi canım, götür süzgece koy. Süzgece koydum. Bak, patates. İtmeme yardım eder misin tekrar? Yine mi iteceğiz? Evet. <laughs> Şimdi kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Evet, böylece topraktaki patatesleri çıkarıyoruz. Hmm, çıktılar. Orada patates var mı? Evet. Aa, patates burada. Patates, patates. İki tane patates. Aferin sana Net, aferin. Evet. Bakalım başka var mı? Hmm. Hmm. Var mı acaba? Ee, kocaman bir tane bak işte. Bak en büyüğü. Aferin sana. Bakın. Gece taşıyabilir misin? Hadi. Şimdi doğru eve gidiyoruz. Ay, ay, ay bu çok ağır. <laughs> evet, eğer taşıyamıyorsan ben yardım ederim. Bir ucundan hemen tutayım istersen. Tamam, ama ben de tutacağım. <laughs> Peki canım olur. Kim ne kadar ağır değil. Evet. Tamam. Şimdi gidip su getirelim olur mu? Getirdim. Ben de yıkıyorum. Ama hala kirliler. Bak hala kirli. Aha evet. Ellerimi de yıkayacağım. Tabii. Şimdi patatesleri içeri götüreceğiz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Güle güle, <laughs> güle güle. Bir kere daha izleyelim. Evet, <gülüyor> evet. <gülüyor> bir kere bir <laughs> daha, bir daha, bir daha. daha. Bir Hadi tekin Winky. Da. Hadi, Hadi bir, daha. <laughs> bir daha, bir daha, bir daha. Bir Merhaba, merhaba merhaba, <laughs> merhaba, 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 merhaba. Yardım etmek ister misin? <laughs> Hadi gel bakalım. Büyük annesine patates toplamakta yardım et. Hadi gel benimle net. Dur şunu alayım. Şimdi sen süzgeci taşı, ben de tırpanı taşıyayım. İstersen buna da yardım edebilirsin canım. Taşıyorum. Onu da taşırım. Onu da ver. Pekala canım. Ver ver. Taşırım. Ne kadar yardımcı oluyorsun. Her yer çiçek dolu. Şimdi ne yapacağız? Nereden başlamamızı istersin? Buradan başlayalım mı? Şimdi bunu itekle. Evet kuvvetle itekle. İtekliyorum. Evet işte böyle canım. Daha kuvvetli. Daha kuvvetli hadi çok güzel. İşte böyle. İtiyorum. Evet, biraz daha. Ah. İşte itiyorum. Patates. Hemen süzgece koy. Hadi canım götür süzgece koy. Süzgece koydum. Bak patates. İtmeme yardım eder misin tekrar? Yine mi iteceğiz? Evet. Şimdi kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Evet böylece topraktaki patatesleri çıkarıyoruz. Hmm, çıktılar. Orada patates var mı? Evet. Aa, patates burada. Patates. Patates. İki tane patates. Aferin sana Net. Aferin. Evet. Bakalım başka var mı? Var mı acaba? Aferin sana. Bakın bu da minicik patates. Minicik, minicik patates. Minicik. <laughs> Süzgeci taşıyabilir misin? Hadi. Şimdi doğru eve gidiyoruz. Ay, Ay bu çok ağır. <laughs> evet eğer taşıyamıyorsan ben yardım ederim. Bir ucundan hemen tutayım istersen. Tamam ama ben de tutacağım. <laughs> peki canım olur. Şimdi o kadar ağır değil. Evet. Tamam. Şimdi gidip su getirelim olur mu? Getirdim. Ben patatesle yıkıyorum. evet. Ellerimi de yıkayacağım. Tabii. Tinkle, winkle, tinkle, winkle. Tinkle. <laughs> Yeah. Oh.

Tinky -winky, güle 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 tinki güle güle tinki winki <laughs> <laughs> Teletabilerin veda zamanı Teletabilerin veda zamanı Teletabilerin veda zamanı <laughs> <laughs> Güle güle tinkinki hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle lala. Hoşça kalın. Güle güle po. Hoşça kalın. Jesus. Hey. De. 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 Hayır. Güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle Lala. <laughs> Hoşça kalın. Güle güle Po. Hoşça kalın. Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda zamanı teletabilerin. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.